Bana soruyorsunuz abi, elektrikli araba var mı? Var. Kuba City. Bakın arkadaşlar. Özellikle bayanların tercihi. Çok fazla trafikte görmeye başladığım motorlu araba araçlardan biri bu. Elektrikli arkadaşlar. Kuba City. Şöyle içini size göstereyim. Deri koltukları vesaire. Bakın anahtarsız alarmları. Gördüğünüz gibi akümüz takılı değil. Teybi falan var. Kliması var. İleri geri vitessiz şekilde. Şöyle de göstereyim. Renk çeşitlerimiz var. Nardo grisi, beyaz yeşile uygun kombi seti. Şöyle de gördüğünüz gibi bakın. Kuba City elektrikli araçlarımız stoklarımızda mevcuttur. Telefon numarasını açıklamalar kısmına şuraya koydum. İnceleme videosu da bu hafta kanalda olacak. Çelik jantları vesaire tam bayanların tercihi. Kuba City.